Efendim, İslam alimi İskilipli Atıf Hoca'ya dar ağacındayken elindeki şapkayı giydiren ve hakaretler eden İstiklal Mahkemesi'nin beş ünlü celladından birisi olan Kılıç Ali anısına Gaziantep Büyükşehir Belediyesi geçen hafta voleybol turnuvası düzenledi.
Dersim Türkiye için
Dersim tartışmaları yaşandığı dönemde hükümet Dersim tartışmalarını bir ileri boyuta taşıyarak İstiklal Mahkemesi zabıtlarının açıklanmasını istemiş, bu talebe sivil toplum temsilcilerinden de destek yağmıştı.
toplam on üç bin sekiz yüz altı kişinin öldürüldüğü bu bölgede, bu resmi belge.
Ancak İstiklal Mahkemesi'nin beş ünlü celladından birisi olan Kılıç Ali anısına Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin voleybol turnuvası başlattığı ortaya çıktı. Etkinlik on iki on beş Aralık tarihleri arasında düzenlendi. AK Partili belediyenin organizasyonuyla başlayan skandal etkinliğe İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün katkı verdiği de öğrenildi. AK Partili belediye tarafından İslam alimine dar ağacındayken elindeki şapkayı giydiren ve hakaretler eden Kılıç Ali anısına etkinlik düzenlemesi bu ne perhiz bu ne lahana turşusu dedirtti. İskilipli Atıf Hoca'nın idamının hemen ardından İstiklal Mahkemesi üyesi Kılıç Ali'nin ilk işi sarığını çıkarttırmak olmuştu. Bununla da yetinmeyen Kılıç Ali son nefesini veren İslam alimine dar ağacındayken elindeki şapkayı giydirmişti. Hafız Cevdet Soydanses ve Doktor Rıza Nur bu durumu şöyle anlatıyordu. İskilipli Atıf Hoca'nın asılmasında tam boynuna ilmek geçirilirken Kılıç Ali de sarığı alıp başına bir şapka geçirmiş ve küfürler etmiş. Zavallı bu şekilde saatlerce teşhir edilmiş.
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis Bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?
İddiaya göre Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı Amatör Sporlar Şube Müdürü Vekili Fikret Çubukçu ise bakış açımız sizinle farklı. Biz Cumhuriyet öncesine göre değerlendiriyoruz. Kılıç Ali Bey Gaziantep'in kurtuluşunda verdiği kahramanca mücadeleyle anılır. Biz etkinliğimizi bu kapsamda değerlendiriyoruz dedi. bin sekiz yüz yetmiş altıda İskilip'in Tophane köyünde doğan Muhammed Atıf Rüştiye'yi İskilip'te bitirdi. on yedi yaşında geldiği İstanbul'da son Osmanlı alimlerinin rahle-i tedrisinden geçti. Kabataş Lisesi lisan öğretmenliğine atandı. Medaris müfettişliğine, bugünün tabiriyle YÖK başkanlığına getirildi. Alemdar, Mahfil ve Sebilür Reşat dergilerinde yazmayı sürdürdü. Milli mücadelede İzmir'in işgaline karşı protestoya imza attı. Frenk Mukallitliği ve Şapka kitabıyla birlikte dokuz eseri bulunan Atıf Hoca dört Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda idam edildi. Mezarı ancak iki bin sekiz yılında bulunabildi.